Öyle bir şarkı yapacağız ki ortalık ayağa kalkacak. Herkese selamlar. Ben Captan Tutorials. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomda iki şarkıyı mixleme yapacağız. E, bunu bir yorumlardan bir kişi istemişti. Onu gördüm ve zaten kalp atmıştım. Yakında geleceğini söylemiştim ve o gün bugün olacak. Bugün iki şarkıyı mixleyeceğiz. O zaman videomuza geçelim. Google'a geldik ve buraya Ravedj yazıyoruz ve aratıyoruz ve ilk çıkan siteye tıklıyoruz her zamanki gibi. Buradan Create'e tıklıyoruz ve bu kısımdan e, Spotify ve YouTube var. İstediğiniz yerden e, seçebilirsiniz şarkıları. Ben YouTube'da seçeceğim. Buraya Cetin'den mesela bunu deneyeceğim. Bakalım nasıl bir şey olacak, şarkı olacak. Bunu ekleyelim. Başka ne ekleyelim? Bir de Punk ekleyelim. Bakalım nasıl olacak. E, Brazilian Punk'u deneyeceğim. İstediğiniz her şarkıyı yapabilirsiniz. Büyük ihtimal üç dört tane de olabiliyor. Denemedim ama iki tane deneyeceğim. Büyük ihtimal üç dört tane de olabilir. Yapalım. Bir saniye, hemen gördüğünüz üzere hemen hemen bak hemen çıkarttı yaptı. O zaman bir dinleyelim bakalım. İşte o kadar yeterli. Güzel, çok güzel bir şarkı oldu. Ben bunu yaptıktan sonra neredeyse on beş yirmi defa dinledim. Bayağı hoşuma gitti böyle. Her neyse, videomuz bu kadardı. Zaten çok basit, sadece e, dediklerimi uygulayın. iki dakikada yaparsınız zaten. Her neyse, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bye bye.